1945 yılında Almanya'nın en güzel şehirlerinden biri olan Dresden'e İngilizler ve Amerikalılar tarafından 3900 ton bombanın atılması insan hakları örgütlerinin raporlarına göre bir savaş suçuydu. Aynı yılda Amerika tarafından Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehirlerinde 15.000 ton bombanın atılması sonucu ortaya çıkan 220 bin kişinin ölümü de bir başka savaş suçuydu. Bundan önce 1940 yılında Nazi Almanyası'nın Londra şehrine attığı 20 bin ton bomba insanlık tarihinde masum insanlara yapılan en ağır bombardımandı. Ta ki geçtiğimiz aylarda insan zulmünün ve vahşetinin tüm rekorlarını kırarak 70 bin bomba masum Gazze halkının üzerine atıldı. Evet, bugüne kadar bu 70 bin ton bomba 40 bini aşkın insanın ölümüne yol açmıştır.